Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Windows 10'da sağda bulunan tarih ve saat göstergesini nasıl Mac'teki gibi ayrıntılı bir şekilde yapabileceğimizi göstereceğim. Bunun için ilk önce tarih ve saat kısmına geliyoruz. Buraya sağ tıklıyoruz. Tarih ve saati ayarla diyoruz. Açılan pencereden tarih, saat ve bölgesel biçim seçeneğini tıklıyoruz. Ardından yine ek tarih, saat ve bölgesel ayarlar seçeneğini tıklıyoruz. Buradan tarih, saat veya sayı biçimlerini değiştir ayarına tıklıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi <clears throat> ek ayarlar kısmı var. Buraya tıklıyoruz ve tarih diyoruz buradan da. Burada görmüş olduğunuz gün, ay, yıl biçiminde. Bu da uzun tarih. Yani üstüne getirdiğimiz zaman işte ayrıntılı bir şekilde 26 Kasım 2024 Salı yazmakta gördüğünüz gibi. Şimdi bu ayrıntılı tarihin ben burada olmasını istiyorum. Yani görev çubuğumla bütünleşik bir şekilde olmasını istiyorum. Aynı MacBook'lardaki gibi. Bunun için ben böyle bir kendimce yöntem geliştirdim. Bir not belgesi açtım buraya. İşte yaptığım şey şu: üsttekini alta, alttakini üstte yazmak. Şöyle göstereyim. Bunu buraya yazıyorum. Bunu da buraya yazıyorum. Tabii siz bu pencerede istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz kendinize göre. Ardından uygulaya basıyorum. Tamam diyorum. Uygula diyorum. Tamam diyorum. Tüm pencereleri kapatıyorum. Ve gördüğünüz gibi MacBook gibi ayrıntılı bir şekilde bu tarih ve saat göstergesi görev çubuğuna bütünleşik, programsız, hiçbir ek program kullanmadan bunu siz de yapabilirsiniz. Gayet kullanışlı bir şey.